İnsanlar buraya kampa geliyorlarmış ya. Çok güzel yerler var burada. Hava da çok güzel bugün. Tam serin, hafif yağmur havası var. Çok güzel bir hava gerçekten. Bakalım yukarılarda daha neler var. Şimdi ilk durağımız burası. Burada bir müze varmış. Önce şu müzeyi bir gezeceğiz. Daha sonra da aşağı doğru ilerleyip oradan tekrar yukarı başka bir sapığa geçeceğiz. Bu dağdan çıkartılan değerli taşlar var. Bakın böyle buraya koymuşlar. Mesela bu diyor ki C A C O üç. Artık bir maden, bir taş. Farklı farklı burada yerde koymuşlar böyle. Şu siyah taş çok güzel duruyor. Bunların hepsi aslında birer maden. Ve belki biliyorsunuzdur, bilenler bilir. Çin'de çok fazla böyle taş takı var. Bakın böyle mavi renkte, bu da çok güzelmiş. Çok güzel işlemeler var. Wow. Burada da çok değişik bir taş var. Bunlar bildiğim kadarıyla direkt bu şekilde çıkartılıyor ve bu şekilde sergileniyor. Baksanıza çok güzel duruyor. Sanki böyle denizin içinde bir mercanmış gibi duruyor ya. Çok güzel duruyor gerçekten. Bu çok garip bir taşmış. Şöyle tane tane bir sürü, sanki böyle bir ninja'nın attığı bir silindir bir bıçakmış gibi böyle saplanmış gibi duruyor. Kamerada o kadar farklı gözükmese çok beyaz duruyor. Normalde daha sarı bir taş aslında. Burada siyah değişik bir maden var. Bu da kurşun gibi bir şey galiba. Wow. Çok değişik taşlar varmış gerçekten burada ya. İşin enteresan tarafı şu. Şu tarafında görüyor musunuz? Burası normal taş gibi duruyor. Aynı hiç dışarıda gördüğümüz normal taşlarmış gibi ama içini açınca bir anda böyle böyle müthiş bir hakikaten görsel çıkıyor ortaya. Çok iyi ya. Belki de ben daha önce böyle bir müzeye gelmediğim için mi bana garip geliyor bilmiyorum ama çok ilginç taşlar gerçekten. Şuna baksanıza. Kocaman pembe bir taş var burada. Ve pamuk gibi böyle çok <laughs> enteresan bir görüntüsü var gerçekten. Burası olduğu gibi böyle taşlarla dolu. Bilmiyordum böyle bir müze olduğunu. Gerçekten çok hoşuma gitti. Gerçekten çok farklı taşlar var yani. Bunlar bildiğim kadarıyla Türkiye'de de böyle buna benzer taşlar oluyor. Ama ben daha önce gitmemiştim, görmemiştim. Böyle kristal şeklinde e, ve çok ilginç şekillerde. Ve bunlar da şu an işlenmemiş taşlar. Ondan dolayı böyle e, daha bir ilgi çekici oluyor aslında. Burada yaşayan e, doğal canlıların bazı görselleri var. Burada ayrıyeten bilmiyordum da Ee, yabani hayatta da pandalar yaşıyormuş. Bakın onları görüntülemişler burada. Belki pandaya denk geliriz, belli mi olur? Evet, şimdi ilk durağımız bu müzeydi. Bu güzel hava eşliğinde müzeyi de gezmiş olduk. Güzel olmuş, müzeyi de çok beğendim. İçinde böyle değişik kristaller ve diğer madenler var. Bu dağlardan çıkartılan ve dünyanın başka yerlerinden getirilen madenler var. Çok detaylı bakamadım, araştıramadım ama sadece baktık. Birkaç bilgi aldık. Güzelmiş. Hakikaten hoşumuza gitti. Şimdi bir de diğer yerlere geçeceğiz. Göller vesaireler, burada Kristal Gölü vesaire var. Oralara bir gidelim bakalım. Daha ne değişik manzaralar bizi karşılayacak. Ya sekiz yıldır buraya gelmeyi çok istiyordum. Bir türlü gelememiştim. Bugüne nasip oldu. Hadi bakalım biraz daha gezelim. 这个我自己拍一下我这边的生活。
呃，在这边生活很惬意啊。
对，对，是，
你是是哪国人？
我是土耳其人，土耳其，对。
啊，土耳其人啊啊！你这是这个叫这个叫什么盐来着？就是土耳其和巴基斯坦有的是吧？
哪个？
就这个什么盐？
盐就是海盐嘛，是海盐，在淘宝上，就在淘宝上买的。
不是海盐吧？不是盐盐吗？叫盐盐是吧？淘宝上买的。
啊，那咱一块吃嘛，坐嘛，
我看我吃过了，我们吃的可美了。
再吃一点，再吃一点。
这个味道闻着好辣。你这个炒高级。
哎呀，你这你这这是这是你媳妇给你沾光了啊！
那我扫码进去。
你看你这啥都会弄啊！
小的时候
这这媳妇是中国人是吧？
是，对，
啊，你这咋这么会找的呢？啊！
对，有好运的。
你看这是，
看人家不用案板，这样行，这样点装。
对呀，而而且人家要案板吗？
说什么？
我那有案板。
嗯，不需要了，但反正这个就这么一点，这个炒菜就行。
哎，不不用。啊？说我说啥？
嗯，没事的，没。
这是我们那边的西红柿炒鸡蛋。
啊，你们那边西红柿炒鸡蛋。
对。
西红柿炒辣椒。
<laughs> 对，
中午我们中午我们一起吃，我们中午吃吃了一大餐呢。
那可以吗？
啊，我们中午搞的可丰盛了。
当然可以。Çin usulü bir menemen oldu. Evet, asıl gideceğimiz yer Daha açılmadığı için şöyle hemen dere kenarında bir yerde kahvaltımızı yaptık. Güzel güzel. Şimdi asıl hedefimize gidiyoruz. Suyu Huaşan'a çıkacağız. Orada güzel böyle göller, güzel duraklar var. Tırmanış alanları var. Şimdi eşyalarımızı toplayalım ve o tarafa doğru geçelim. Ha bu arada hatırlatayım. Yani birçok videoda böyle kampa gidenler, pikniğe gidenler vesaire sürekli videolarda söylüyorlar. Bunu niye söylüyorlar diye çok düşünüyorum ama çöplerinizi de alın diyorlar. Hani söylenmesi gereken bir şey gibi gelmiyor bana ama çöpünüzü alın. Ben de söylemiş olayım bari. Burası da dilek merkezi, dilek yeriymiş. İnsanlar böyle şu camların içine bakın. Şurada görüyor musunuz? Şu kavanozların, kavanoz gibi e, fanusların içine üzerlerine yazılar yazıyorlar. Dileklerini asıyorlar. Sonra böyle şıngır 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 sallanıyor. Artık hangi inançta var bilemeyeceğim ama böyle bir inanç var burada. Çok fazla Çinli böyle bu tarz dağlara geldikleri zaman, doğal yerlere geldikleri zaman böyle dilek dilemek için e, böyle küçük kağıtlar alıyorlar, zarflar alıyorlar vesaire. Onları böyle ağaçların üzerine asıp dilek diliyorlar. E, Türkiye'dekine benzer bir inanış burada da var yani. Türkiye'de de böyle e, gidip türbelere dileklerini asarlar ya insanlar ya da bazı ağaçlara, taşlara vesaire kutsal yerlere. E, burada da öyle inanışlar var gerçekten. Ama şunu söyleyebilirim. Burası gerçekten çok sessiz bir yermiş. Bu kadar beklemiyordum. Hiç araba sesi yok, bir şey sesi yok. Sadece arada bir böyle duyurular vesaireler var. Gayet sessiz, güzel ve sakin bir yermiş. Çok kalabalık da değil. Ben tahmin ediyorum ki burası çok kalabalık olur diye düşünüyordum. Ama hakikaten az insan var. Anladığım kadarıyla şu ağaçların üzerindeki şu an şu gördüğünüz böyle saçaklı, şu gördüğünüz saçaklı ışıklardan anlaşılan burada akşamları da demek ki durulabiliyor. Bir gün belki akşamda gelinebilir. Hakikaten çok güzelmiş ya. Şu manzaraya baksanıza.
Ama insanlar
Geçmesinler ya. Geçsinler geçsinler. 走走，这拍视频要说话呢，所以你们先。Evet, arkamda görmüş olduğunuz gölün adı Tianchi diye geçiyor arkadaşlar. Ee, Tian aslında gün demek ama bir de e, cennet manası da var. O yüzden cennet gölü, cennet havuzu olarak ben burayı adlandırıyorum Türkçe olarak. Buranın oluşumu nasıl olmuş? yedi yüz kırk iki yılında Tang Hanedanlığı zamanında burada bir deprem gerçekleşiyor ve şu dağların, iki dağın arası Bu iki dağın arası yarılıyor ve burada bir set oluşuyor arkadaşlar. O oluşan set sonucunda da burada böyle güzel bir, e, gölet oluşmuş, güzel bir havuz oluşmuş ve insanlar buraya sık sık ziyaret ediyorlar. Bugün cumartesi olmasına rağmen, hava çok güzel olmasına rağmen nasıl oluyorsa az insan var. Bu da gayet güzel bir şey hakikaten. Çünkü Çin'de böyle bu tarz turistik yerler çok kalabalık olabiliyor. O yüzden güzel bir nokta bu yönden. Ee, gayet güzel, hoş. Yalnız bu tarz yerlerde eleştirilecek bir şey söyleyecek olursak da şu oluyor genelde. Ee, böyle gezilen veya park olan yerlerde güvenlik diye böyle hiçbir çime, çime bastırtmıyorlar, oraya dokundurtmuyorlar, ne bileyim suyun yanına yaklaşınca hemen bir görevli geliyor tak diye. Böyle bu tarz şeyler biraz can sıkabiliyor açıkçası. Bizim gibi böyle daha çok doğayı seven, böyle iç içe olmak isteyen insanlar için. Dolayısıyla bu tarz yerlere gelirseniz dikkat edin, böyle her şeyi atlayıp zıplamayın. En ufak şeyde hemen bir görevli geliyor, bunu yapamazsın, şunu yapamazsın diye uyarıyor sizi. Yıllarca T R T'de bu filmleri izledik. Biliyorsunuz siz de. İnsanlar uçuyordu, kaçıyordu böyle nehirlerin üzerinde savaşıyorlardı. İşte, e, adını hatırlayamayacağım o dizinin de. Hero muydu, öyle bir şeylerdi herhalde, tam hatırlayamayacağım. Onların belki yapıldığı prodüksiyon <laughs> yerlerinden bir tanesi de burası olabilir. Onu canlandırmak için burada öyle bir maket yapmışlar. Evet, artık gezimizin sonuna doğru geliyoruz. Bugün Çin'in dağlarında güzel bir kahvaltı ve ardından da böyle Cuihuaşan'a çıktık. Gayet güzeldi. Hafta sonu az insan vardı. Tam istediğim şey doğaydı, güzeldi. Bütün haftanın stresini, sinirini bir şekilde böyle atmış olduk. Yalnız bu arada insan yok dedik de şu an saat öğlen on ikiye doğru bir vakte geldi. Acayip kalabalık olmaya başladı. İyi ki sabahtan gelmişiz. Burası şöyle bir bakıyorum. Zaten biz bileti alırken de online alıyorsunuz bileti. Orada sayılar var. O sayılara göre alıyorsunuz. Orada da on dört bin gibi bir e, sınır vardı. Demek ki on dört bin kişilik bilet satılıyor burada. Böyle bir sınırlama koymuşlar. Yani eğer öyle bir sınırlama olmasa demek ki burası böyle yirmi otuz bin kişi olacak anladığım kadarıyla günlük. on dört bin kişi de az değil ya. Şu an bakıyorum da yavaş yavaş insanlar bakın gelmeye başladılar. Böylelikle bir gezimizin daha sonuna gelmiş olduk ve hakikaten tam zamanına gelmişiz. Böyle de güzel bir durum olmuş oldu. Siz siz olun. Bu tarz yerlere gelirseniz eğer, özellikle hafta sonu gelirseniz sabah erkenden gelmenizi tavsiye ederim. Eğer kalabalığı sevmiyorsanız tabii.